Hayırlı geceleriniz olsun bacılarım. Şöyle videoya sabah başlatacağım. Sabah devam ettireceğim inşallah. Şimdi gecenin bir yarısı oldu. Şöyle bir su bardağı fasulye ıslattım. Bir su bardağı nohut ıslattım. Yaprak çıkarttım. Buzu çözülüyor onun da. He, yarına misafirlerim var. Allah nasip ederse inşallah. Sütlü çorba yapacağım ben bunu. Süt aldıydım dün. Pişirdim, o dolabımda duruyor. Nohut, fasulye, üzüm. Nohut, fasulye, üzüm, bulgur. Hepsini bir karıp katıyorum. Çok güzel bir şekilde sütlü çorba oluyor. Naneli sütlü çorba. Yarına sütlü çorba yapacağım. Ondan sonra yaprak pişireceğim. Çiğ köfte yapacağım. Allah nasip ederse. Hep beraber yiyeceğiz. Şöyle bunların üzerine örtmedim. Daha yatmadan üzerinde örteyim. Yeni hemen temizledim. Ondan sonra sularını koydum. Ağızlarını kapayım. Sabahına kalkma kalkma Allah nasip ederse nohutumu pişireyim. Hazırda dursun. Fasulyemi pişireyim. Hazırda dursun. Ondan sonra düdüklüğüyle işim bitmiş olur. Düdüklüğümü de yaprağımı koyarım. on beş dakikada yaprağımı pişiririm. O zaman sabah videomuza devam edelim inşallah. Yarın günlerden cuma. Cumanız şimdiden mübarek olsun. Yarına kar yağacak diyorlar. İnşallah yağar. Haydi bakalım. Hayırlı sabahlarınız olsun. Bereketli sabahlarınız olsun. Uyuyup uyandıran Rabbime şükürler olsun. Bugün cuma. Cumanız mübarek olsun bacılarım. Nohutumu yıkadım. Nohutumu koydum düdüklüye. Nohutum kaynıyor. Bir tarafta da fasulye haşlıyorum. Fasulyeyi de koydum şöyle. Bir de bunun yanına çiğ köfte yapacağım. Şöyle yarım kilo esmer bulgur. Bunu ıslatacağım kaynayan suyla. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle suyunu çok aşırı derecede dökmüyorum. Bunu şöyle ıslatayım. Bu beklesin bundan. Altı kuru bakın. Tamam. Görünmüyor ki buhardan. Hı. Videomuzu hiç kesmiyorum bakın nasılsa öyle atıyorum. Çiğ köfte yapacağım. Nar ekşisi neyim yok evde. Nar ekşisi alıp geleceğim de Behlül hastaneye gitti bacılarım. Dahiliye bölümüne sıra aldıydım. O oraya gitti. Kolesterol yüksek diye söylediydim, üç yüze çıkmış diye. Ona bir randevu aldım, o gitti.
Şöyle altı kuru. Bakın. Bunu da şöyle üzerine bir bez örteceğim. Bunu şişmeye alacağım. Yumuşacık şişsin. Ondan sonra yoğururken malzemelerimi katacağım. Son iki üç seferdir, seferdir çiğ köftenin içine soğan, sarımsak koymuyorum. O da çok güzel oluyor. Koymayınca da güzel oluyor. Ben zannediyordum ki soğan sarımsak tat verir sanıyordum. Hiç alakası yokmuş. Güzel bir yoğruldu mu? Baharatı da iyi tam denk geldi mi çok güzel oluyor. Baharatın denk gelmesi için de hepsinden birer yemek kaşığı katıyorsunuz. Bu bir kilo şiye e, bir paket yani. Bir, bu benimki bir paket değil ama azıcık kaldı. Bir paket de dökebilirsiniz. Benim makinem yoğurmuyor onu. Bir paket çok oluyor. Şöyle hiçbir şey koymadım. Bunu ağzını kapatacağım. Bu şişsin, yumuşasın. Ondan sonra yağımı ıslatacağım şimdi. Yağı ıslatmadım da. Yağı nasıl ıslatıyorum? Ee, ne o baharatın adı? Adını siz getirin anam. Karabiber, isot, sumak. Isot. Evet, üç yemek kaşığı sumağla bir su bardağı yağı karıştırıyorum. O böyle bekliyor. iki saat bekliyor. Tadını, rengini veren sumak. Isot. Pardon ya. Yanlış bilgi vermek istemiyorum size. Isot. Ben hep karıştırıyorum. Şu eşkiyle acı olanı karıştırıyorum. Heh, bu işi tamam. Bunun üzerine bir el bezi örteceğim. Bu bekleyecek. Nohutumuz pişsin. Fasulyemiz pişsin. Bulgurumu ıslattım. Üzerine bezine, temiz bir bezine kapattım. O orada dinlensin, şişsin, yumuşasın. Şöyle dün dip bucak tertemiz yaptım her yanları. Dün temizliğimi yaptım. Bugün de tabii ki misafirim gelecek. Şöyle iyice ağzımı yine de bir süpüreyim. Evlerim süpürülecek. Her gün sabahına kalktığımızda rutin işlerimiz evleri süpür, sil derken öyle işte günümüz geçiyor. Örtülerimi çıkarttım, çırptım. Çamaşırım vardı, onları serdim. Çocuklar uyuyor. Önce burayı çektireyim. Ondan sonra aralığı, benim yatak odasını, çocukların yatak odasını mutfağa çektirip süpürgenin işim bitmiş olur. O zamana da nohutum pişer, fasulyem pişer, çorbamı yaparım, yaprağımı koyarım, yaprağım pişer. Derken o zamana da öğlen olur zaten, misafirlerim gelir. Misafir berekettir. Tabii ki gelsinler, en sevdiğim bir şey. Vallahi geleni gideni ben çok seviyorum. Buyursunlar, gelsinler. Böyle misafirde duydum ne yedireceğim, ne içireceğim şaşırıyorum, mutlu oluyorum, seviniyorum. Bereketi içinde dediğim gibi. Ee, şu karşıda masanın üzerini toplayacağım. Behlül'ün hapları var.
Şöyle suluk aldıydım Kayra'ya. Emine'ye de aldım. Bunun kırmızısını Emine'ye. Böyle zümrüt yeşilinde siyah gibi görünüyor ama zümrüt yeşili. Şöyle yakından bakın bir. Zümrüt yeşili. Vallahi şu sırf suyu durmadan su içsinler diye yıkıyorum tertemiz, sularını koyuyorum yanlarına. İçsinler diye. Normalde su içmek çok faydalıdır. Doktor da diyor çok su tüketin. Mesela kafası neyim ağrıyor Kayra'nın, doktora gittiğim zaman önce su tedavisine başlıyorlar. Emine'ye geçen sene e, rahatsızlandı, böyle bir kafası ağrıyordu. Doktora götürdüm. Şükürler olsun her şeyimiz temiz çıktı. Su içmesi gerekiyor, çok su içsin dedi. Ondan belli suları neye dolduracağımı şaşırıyorum. Durmadan su doldurup veriyorum ellerine. Su için, su için, su için, sürekli su için diyorum çocuklara. O yüzden onun kırmızısını Emine'ye, bunu da Kayra'ya aldım. İçiyorlar öyle. Allah'ım şifa versin, kurban olduğum Rabbim. Şafi isminin yüzü suyu hürmetine. O zaman <coughs> ben hemen süpürgemi getireyim. Şuraları bir derleyeyim, toplayayım. Haydi bakalım. Kanepemin de tamircilerine gelmedi. Böylece duruyor. Pazartesi gelecek, yalancı çıkmazlarsa dedi oranın sahibi, mobilyacı. Pazartesi de yalan çıktı. Bugün cuma oldu. Bakalım, pazartesi bitmez ya. Ömrümüz varsa çok pazartesileri görürük, Allah nasip ederse. Evlerimi süpürmeye başladım. Şöyle bir su bardağı yağı. Bu çok zehir gibi acı değil. Isot. üç yemek kaşığı. Isotu karıştırdım. Şimdi bakın rengine bakın. Şu an böyle ya, durdukça durdukça kızaracak bu. Tadını, görünüşünü bu veriyor. Bu çiğ köftenin isotu. Düdüklüm hala kaynıyor. Ben bir evi çektirdim. Bir de aralığı çektirdim. Behlül şeyden geldi, hastaneden geldi. Çay koydum bir de kahvaltı yapacak. Şimdi mutfağı da çektireyim. Bunun ağzını kapatayım, bu beklesin. Daha yoğurup ne etmiyorum, daha erken. Heh, bu beklesin artık. Diğerini de ağzını kapatayım.
Şöyle bacılarım yaprağımı pişirdim. on beş dakika pişti. Ta tepesine kadar su koymuyorum. Azıcık su koyuyorum. Ondan on beş dakika pişirip altını kapatıyorum. Pamuk gibi olmuş. Baktım ona ben. Çaydanlığımı yıkadım tertemiz. Bir su koyuyorum, kaynayacak. Kaynattıktan gille içmeye hazır olur. Dökeceğim bir önce. Azıcık keşiğinde kenarında kireç kalmış. Onu görmemişsin. Diğeri de aynı. Yıkadım bunları tertemiz. Şöyle yeşilliklerimi yıkadım. Çiğ köftenin yanına marul, e, salatalık, domates, limon. Bunları yıkadım mis gibi. Şöyle bu da sütlü çorbamız. Hemen yüz tutuyor anam. Şey, köy sütü olduğundan. Şöyle içinde aman ters tutuyorum. Yok yok. Üzüm, nohut, fasulye, bulgur. Siyah üzüm olsa daha çok güzel olur da siyah üzüm yoktu. Çekirdeksiz üzüm vardı. Bunu pişirdim. Bunu nasıl pişirdim? Önce sütümü bir kaynattım. Kaynayan sütün içine üç kilo sütün içine bir su bardağı bulgur döktüm. Ondan bir kaynattım. Bulgur da pişti. iki üç dakikada pişiyor zaten bulguru bilirsiniz. iki üç dakika pişti. İçine pişirdiğim nohudu, fasulyeyi, üzümü döktüm. Onlarla da pişti. Onlarla da öyle güzel bir kaynadı. Ondan sonra nanesini kavurdum. İsteyen şeker atıyor, isteyen atmıyor. Biz şeker attık buna. Şu da çiğ köftem olmazsa olmazlardan. Bir de size göstereyim. Sıkarken de gösterdik de kızlar gelince. Pek güzel oldu maşallah. Bu sefer daha güzel oldu. Nar eşkisini de kattım içine. Bütün, ay, bütün malzemelerini kattım. Bu da hazır. Bu da hazır. Ondan sonra onlar hazır. Tamam bacılar, mutfağımı şöyle derleyeyim, toplayayım şu tarafta. Topla ama yine de bir göz gezdireyim. Şöyle bacılarım her yerleri derledik, topladık. Bulaşıklarımızı kaldırdık ortadan. Büyüklerini yıkadık, kaldırdık. Küçüklerini de makineye koyduk. Suyum kaynıyor öyle. Çiğ köfteyi dolaba kaldırdım. Yanına lavaş aldık. Lavaşın annem dürünüp dürünüp yesinler. Şöyle suyum kaynıyor. Haydi o zaman artık misafirlerimizi bekleyelim. Çay suyu da koyacağım. Önce onları bir kaynasın, onları bir dökeyim. Ondan sonra çay suyu koyacağım. Esas pek tertemiz olmuş anam. Naylondan yıkayım ya. Bakın hele. Gümüş gibi.
Bir de yapıyorum da bir şey olur mu?
Olmaz, ne olacak abla?
Bak.
Yarın diyete başlayalım.
Misafirlerimiz geldi.
Yarından sonra başlayalım.
Çiğ köfteyi
Teyzen yarın da şeye gidecek.
Aa, yarın daha annem.
teyzem yapmış. Biz de şöyle sıkma işlerini yapıyor.
Ha size he he.
Ben arkasını iyi yapamıyorum işte.
Hı?
Tek taraflı yapıyorum.
Börek, börek mi yapalım?
Anladın mı?
Heh.
Bak. Hop.
Olmaz canım öyle de.
Olsun. Ne olacak da?
Bir şey olmaz da.
Şöyle. Şurada.
Malzemeler hazırlanıyor. Kızlar her şeyi hazırlıyor.
Hı hı.
Bak.
Ay ne kadar güzelmiş boncuk.
Yarısını ısırıyorum, yarısını yiyorum.
İyi bir şey olmaz.
Parmağımda
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Daha önce öyle koydum ya, o yüzden öyle oldu.
Hepiniz teyzemin kanalına hoş geldiniz.
Bak onu yine yaptım.
Herkese hayırlı günler. Bugün Rabişimin burada toparlandık hep beraber. Neler yapıyoruz?
Yapıyoruz abi.
Vallahi teyzem döktürmüş, bize de hazırlaması düştü. Şöyle turşumuz, domatesimiz hazır. Bunları bu tarafa alalım.
Ne yapıyorsun?
Burada sarmamız var.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi muhteşem olmuş lezzeti.
Makine uğraşacaksın biraz.
Bir de hemen ellerimi yıkayıvereceğim şurada. Bunları koyayım buraya doğru. Ve canlar sizlere meşhur çorbamızdan göstereyim. Bizler bunu yaptığımızda ya da böyle video çektiğimizde diyorsunuz ki e, sütlü çorbaya nane de mi olurmuş?
Teyzem vallahi maşallah. Erkenden kurtarmış, başarmış.
Hani şekerli çorbaya nane de mi olurmuş diye en büyük tepki buradan alıyor. Ama gerçekten denemenizi isteriz. Çok güzel. Anneme diyordum on kilo süt alacağım dedi. Anne dedim şey çorbası yap da içelim dedim, değil mi?
Dondur mu?
Esra.
O da boğulacak.
Sütlü çorba.
Daha kızcık sütümüz daha. Hepsini yoğurt yapmadım.
Ama teyzişim yapmış artık. Şöyle.
Şey tatlısı yapalım diyor Memoş'a. Profiterol yapalım diyor.
Profiterol olur.
Evet.
Bismillah. Ben şöyle bir hem sizlere göstereyim.
Yusuf ne istiyor başka? Ben de internetten bakalım da yapalım. Daha önce hiç yapmadım ama.
Ben nasıl yaparım ama.
Ben hiç yapmadım daha önce ama sadece bak kolay
İçi kaç malzemeli bunun?
Bilmiyorum
gibi.
Sürekli yapıyorum.
ki.
on
Kolay gibi.
Kolay da olur.
Bir kere bir yaptım.
malzeme ne oluyor herhalde sütüyle beraber.
Çok bekletmişsin dışarıda, yağsı dışarı çıkmış, o da olmadı.
İçine yağsı mı?
Yağ katıyor yani.
Hı.
Neresine?
Bakın arkadaşlar.
Hamuruna.
Hamuruna.
Ha, hamurunu izledim başımda çok kolay.
Bunun lezzeti hiçbir şeye değişmem var ya.
Bir şey yok.
Oturunca on tabak bile içilir.
Ne? Profiterol.
Tabi diyette olanlara bir iki yeter de.
Üstüne nasıl çikolata sosu mu döküyorsun, normal şey mi? Eritip mi döküyorsun?
Ay neden diyorum? Çikolata sos döküyor.
Kremayla eritip çikolata mı döküyorsun?
Çikolata sos döktüm herhalde. Sos döküyor.
İyi oluyor mu?
Ben değil mi? Ben yapıyorum. Ben değil mi?
Kızlar da tatlı yarışı mı yapıyor? Ne anlatıyorsunuz kızlar?
Biz de denesek bari.
Çikolata mı döküyor soğuyor?
Yok eritip.
Emoş?
Ne?
Ha.
Çikolata sosu.
İmşonla iyi oluyormuş diyor da o yüzden.
Ne anlatıyorsunuz bacım?
Ne?
Çikolata sosu yapıyorum diyor.
He, o da oluyormuş, olur.
Ha.
Normal çikolata değilmiş yani.
He.
Biz çikolatayı bermali usulü eritip yaptık.
Aynı bak. Ondan bir tabak daha. Öyle daha iyi oluyor değil mi?
Hı hı.
He, aynen.
Tadı başka olur canım.
Ne yapalım?
Ama o donmuyor üstünde.
Yani donuyor.
Donmaz. Kremayla eritiyorsun ya, donmaz.
Aynen kremayla oluyor ama çok donmuyor.
O tabaktan bir daha var mı?
Profiterole donmaması lazım.
Yok. Üç tane var da. Başka koymak istiyorsanız koyun, sen bilin.
Üst üstüne koyayım mı? Üstüne koyayım mı?
Tabak çıkar koyalım ya. Normal tabağa sıkın ben.
Şuna.
Şuradaki uzun tabaklara sıkın. En üstte var ya.
Şu. Onu kim indirecek?
Onlar, şunları al ya.
Şunlara
O kadar da anca çıkar zaten.
Elimi pisiyle devirmem.
Kaç kişiyiz kızlar? Ben koyuyorum bol bol da. iki, dört, altı tabak oldu.
Şuraya alalım.
Kızlar yeter mi Emoş?
Bilmem ki. Koy ya.
Ya dörtte çocuklar var.
İçilir.
Bir tane alırsan anca yeter.
Çocuklara biz içiririz zaten yanımızda. Şöyle yapayım.
Nasıl koyacağım isterim.
Tabak yok mu? Hepimiz süslendik püslendik arkadaşlar. Böyle de süslendik mi bazen izleyicilerimiz diyor ki niye süsleniyorsun, sanki nereye gittiniz? Biz toplanırken e, resim çekilmeyi seviyoruz. Bir de hani süslenmek illa birileri için değil, kendimize saygımızdan dolayı. Süslü olmak bence güzel. Ben seviyorum.
Evet, şu kırmızı da güzel görünüyor.
Ben de
Süslenmeyi
Her zaman iyidir.
seviyorum.
de seviyorum. Aynen. Kendimize saygımız, sevgimiz bence böyle belli olur. Çocuklar diye. <laughs> Benim gibi konuştu.
Beş kişi hazırlıyorlar.
Bir tane anca oldu bak.
Muhteşem.
Hep giriştiler. Bir Songül teyzem kaldı, bir de ben. Bize de yer kalmadı o yüzden. Bir de bir de artık
Böyle kızlar yetiştirmişsiniz. Size gerek var mı?
Maşallah.
biz yaşlandık. Gençler yapsın. Size verdik önümüzü, elimizi.
Çorbalarımız da tamam. E, yapraklarımızı böleriz servis tabaklarımıza. Ondan sonra çiğ köftelerimizi böleriz.
Ramazan'da doğru.
Emoş'a bana nasıl dibini kurcalıyor.
Bağırırsan çeker.
Gördüm onu.
Daha geçen gün olmadı mı ya?
Bedava yaptırmadan ne yapayım?
Bitti. Kaşık almıyor uzanınca orada döktüm. Dur.
Herkes burada bu arada.
Annem gerçekten
Yeter Emoş, bir şey olmaz ya.
Dur vallahi mor pek kalır.
Buraya mor lahana döküldü daha yeni.
Bacım parlatıcı dökmedin parlatıcı.
Ha?
Marul o kadar mı doğradın da anne?
Bölmeye çalışıyordum işte.
O kadar koymuşsun.
Parlatıcıyı kuru mendille silince çıkıyor ya kuru bezle.
Bakalım.
Is, ıslanan iyice yağlanıyor.
Mısır aldıydı ana, mısır, mısır da
Ben biraz
Şöyle çiğ köfte yapmış.
bozuk çıktı.
Cansım çiğ köfte istiyordu.
Ben gelseydi de alıp geleydim.
Kuru bezi bacım bundan çıkmıyor.
Ya baban gelse
Çorba yapmış,
Kuru mendille kurulanıyor.
götürür, bizimkileri değiştirdik.
yaprak sarması yapmış.
Şey yok mu çekme şunu?
Yanına da malzemelerini doğramış.
Ona bulaşırsa şey renk.
Ellerine kollarına sağlık.
Teriyim gel.
Evet bacılarım, misafirlerim gitti. Bulaşıkları yerleştirdik, mutfağı yerleştirdik. Şurayı şurayı dirkene yenildi, içildi. Rabbim haz, haz, e, Rabbim dilim dönmüyor. İbrahim, Halil İbrahim bereketi versin inşallah herkesin sofrasına. Bizimki de bugün öyleydi, çok bereketliydi. Güzel de geçti. Şöyle kanepeyi gösteriyorum. Tamirciler geldi. Diktiler, tamir ettiler, gittiler. Ee, biraz da bekledik. Yeniden tekrar gelirlerdi. Tekrardan bir daha aradık. Şuraları görmemiştik. Ee, nereydi o? Ş- şuraları görmemiştik bacılarım. Bilmiyorum, Behlül görmemiş. Ben de görmedim. Bu da görmedi. Çok pişman oldum bacılarım bunu aldığıma. Çok pişman oldum. En büyük pişmanlığım. Ayda, senede, kaç senede bir kanepe aldık. İkinci alışımızda evlendik evleneli.
He, on sekiz senelik evlilik. İki tane ilk evlendiğimizde iki tane bir kanepe aldık. Onlar eskidi. Bunu da çok seve seve aldıydım. En büyük pişmanlığımmış. Ben de bunu şöyle makinede dikti sandıydım. Adam elinde dikmiş. Biz içeri girmedik. Şöyle herhangi bir sıkıntı olduğu zaman yine gelirik, dikerik demişler. Dediğim gibi en büyük pişmanlığım benim. Renk olarak tamam güzel ama renk önemli değilmiş. Siz siz olun, akıl ağacı olayım ben de. Siz de siz olun. Sakın dikişli hiçbir şey almayın. Vallahi herkes düz alırken ben niye dikişli aldım? Hangi, hangi akla hizmeti aldım onu da bilmiyorum.
O zaman orada en kalitelisi buydu.
Yani şey olmadığı için, başka olmadığı için herhalde. Sanki bilmiyorum ki niye aldım. Hiç anlamadım.
Söyleyebilirdim ben dikişsiz istiyorum diye. Mesela.
Biz bilemedik.
Ben dikiş dikişlinin böyle sorun çıkaracağını bilemedim ki.
Ya sonuçta şey değil yani, bedavaya hiç kimse hiçbir şey vermiyor. Parayla oluyor.
Oradaki abi bize gösterdi, en kalitelisi bu dedi.
Tamam, en kalitelisi bu olabilir babacığım ama ben az annene dedim o zaman.
Bunlardan hariç daha ucuzları vardı.
Ben dedim beğenmedim dedim.
Sen zaten görüme görüm beğenmedin ki.
Ben hiç beğenmedim. Hala da beğenmiyorum.
Çoğu takipçimiz de hiç beğenmiyor biliyor musun? Diyorlar ki Rabiş renk olarak çok güzel ama yani şey değil diyorlar, güzel değil diyorlar.
Ben rahat, hiç rahat edemiyorum. Burada oturuyorum ama hiç konforlu bir şey değil. Verdiğim para yazık oldu.
Allah nasip ederse evimiz neyim olursa bir daha alırız inşallah.
Yok bu arada. Yumuşak
O zamana da beş yüz milyar mı olur <laughs> artık? Bilmiyorum ki.
Allah kerim. Neyse bunlara da bak.
Allah büyük. İşte dediğim, dediğim gibi en büyük pişmanlığım.
Hı. Öyle.
Değiştirme, iade etme şeysi olsa yok. Onlar da yok. Onlar da yok.
Kefir.
Ben içmiyorum kefir. Yemek yiyeceğim ben.
He, acıktı acıktı. Biz yedik içtik, sen hiçbir şey yemedin.
Ben kahvaltımı yapacağım.
Sen kan sonucu almaya gittiydin.
Hı.
Hastaneye çıktı. Sonuçları
Sonuçlarım iyi. Şeye bakarak yani eski kolesterole bakarak
çok şükür. üç yüzlere bakaraktan değil mi?
yani şimdi iyi. Yani hap sağ sol önermiyor. Diyet yapacağım diyor. Emine.
Ama yine de keyifsiz duruyorsun.
Bilmiyorum ki üstümde şöyle bir ezginlik, bir durgunluk var.
Böyle şen şakrak değilsin. Keyifsiz, mutsuz.
Ne örsün anne şen şakrak.
Bilmiyorum.
Nasıl şen şakrak?
Yo normalde güler durur, konuşuyor, bir güldürür.
Bilmiyorum ki.
Suratın sallı duruyorsun.
Üstümde bir ağır, yorgunluk var. Sadece yatıp uyuyasım geliyor vallahi. Oturduğum yerlerden uyuyorum şu aralar.
Allah Allah.
Bir yere gitmiyor ya. Ondandır. Evde oturduğumuz.
Hep evdeydik de gidilecek de yerimiz yok.
Gider ben gidiyorum.
Neremiz, neremiz var anam?
Siz de kendi teyzengile, ebengile, dedengile gidiyorsunuz siz.
İki, iki bacı var, bir kardeş var, bir annemgil var. Kaynatamgil var. Başka hiç kimsemiz yok sanki.
Yani.
Yok çünkü.
Siz yine gezip gidip gezebiliyorsunuz.
Seni de götürelim <laughs> giderken.
Ben ne öreyim vallahi milletin yanında. Akşamdan hep gidersek anca öyle. Gündüz gitmem.
Neyse olsun, sen iyi ol da kolesterolün iyi çıksın da önemli olan senin sağlığın.
Yani bol bol diyet yapacaksın diyor. İşte balık yağlı şeyler varmış hapları Emine.
Bacılarım dün ceviz ıslattıydım ya, siz de gördünüz.
Doktor ceviz suyu söylüyor mesela.
Öyle. Dikkat edeceğim diyor.
Cevizi ıslat, suyunu iç demiş doktor.
Yani.
Yani doktor da önerdiğine göre siz de yapabilirsiniz. Ben de dedim de ta şeylere, takipçilerime yine de emin olamadım. Ne olur ne olmaz dedim.
İşte öyle.
Neyse. Tekrardan geçmiş olsun. Allah'ım şifa versin hastalara. İşlerinde bizler de olmak üzere.
İnşallah.
İnşallah kurban olduğum Rabbim. Şurayı bir yerleştireyim. O zaman Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hakkınızı helal edin. Hayırlı cuma geceleriniz olsun. Cuma da bitiyor artık. Haydi bakalım, iyi akşamlar.